Demet ve Kazım Can çifti 8 yıllık evliydiler. 7 yaşında bir de kız çocukları olan çiftin tek anlaşamadıkları nokta Demet'in takıya ve gösterişe düşkün olması, Kazım'ın ise eşinin aksine sade ve gösterişsiz bir hayat istemesiydi.
Bugün özel bir gün olduğunu biliyorsun değil mi canım? Sakın bana unuttum deme.
Biliyorum canım, özel bir gün. Öyle her saat başı da hatırlatmana gerek yok. Ne kadar yoğun olduğumu biliyorsun.
Kızma ama bu kadar çok çalışıyorsun, uğraşıyorsun, paraya geldi mi de?
Ceketimi ver, ben çıkıyorum.
Tabii gerçekleri söyleyince kaçarsın zaten.
Ya hanım, işe geç kalıyorum. Bir saattir dır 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 dır.
Hep aynı masal anlat. İş, iş, iş. Sanki o iş yeri senin değil, başında patronun var. Ne o? Yoksa bilmediğim ortam falan mı var yanında?
Yeter artık!
Yavaş konuş, çocuğu uyandıracaksın.
Lütfen beni rahat bırak, üstüme gelme.
Her sene Mart ayında böyle yapıyorsun ama.
Bu ay herkesi ilgilendirir canım, özellikle de beni.
Tabii çünkü senin evin, işin falan yok. Varsa yoksa mükelleflerin.
Allah aşkına sus, sus, sus be kadın! Bak rahatsız oldular herhalde, Ayşe Hanım'dır.
Merhaba. Kusura bakmayın Kazım Bey, rahatsız ediyorum.
Ben çıkıyordum zaten.
Ters bir zamanda geldim galiba.
Aman hangi günümüz düz ki zaten. Allah bu erkek milletini kahretsin.
Gerçi beni ilgilendirmez de ne oldu?
Ne olacak? Evlen sen de görürsün.
Ama anne göreceğim Allah aşkına. Bugün gönüller bize geliyordu, ona haber vereyim dedim. Sen de gel.
Bilmiyorum, akşam için hazırlık yapmam gerekiyor. Eğer zamanım olursa gelirim.
Misafir mi var?
Bugün evlilik yıl dönümümüz. 8. yılımız bitiyor.
Ne bu surat böylesi? Hı?
İşte beni hiç anlamıyor, hiç.